Otelin işletmecisi miymiş gerçekten?
Evet, İstanbulluymuş aslen. Ama birkaç yıl önce babasından miras kalmış. O da temiz hava, bol güneş buraya gelip yerleşmiş. Bir de şu 2 yıllıklardan bir okul. Neydi? Ha turizm otelcilik okumuş. Bu sene mezun olmuş.
Seni kaybediyoruz bu durumda. Buralı oluyorsun he?
Yok. O oteli bırakıp İstanbul'a gelmeyi düşünüyor.
Ulan ne adammışsın be sen. Bir gecede kadının hayatını alt üst ettin değil mi?
<laughs> Yok, benimle bilgisi yok abi. Laf arasında söyledi. Kışın sıkılıyormuş burada. Epeydir düşünüyormuş zaten. Tam bir iş kadını ama. Büyük bir kafe bar açmayı düşünüyormuş İstanbul'da. Ama tabii zor. Benim yardımım olmadan beceremez böyle bir şeyi.
Aa. Tabii tabii.
<laughs>
Şüphesiz. Yengeyle biz ne zaman tanışıyoruz?
Ben bir elini tutayım da önce, o kolay.
Tüh sana. Daha elini tutmadı mı?
Böyle tokalaştık ama o sayılmaz. <laughs> Sen demedin mi ayılık etme diye? Maymunluk yapmaya gelmez. Çok asil kız abi, kibar falan. Öyle sululuklara gelecek birisi değil. Onu birazdan arayacağım. Bir öğlen yemeğine davet ettim.
Akşama dönmüyor musun bu durumda benimle?
Hiç işim olmaz. Gelip ne yapacağım? İşler askıda zaten. Ne güzel takılırım burada işte abi. Güzel yer, hava sıcak, mis gibi. Sen de git doğu gezilerini bilmem nelerini bitir işte.
Büyü artık Cemal. Bu hayat böyle nereye kadar oğlum? Bak hoş kız diyorsun. Bu sefer biraz ciddiye al. Biraz emek ver. Bağlan birine. Toparla şu hayatını. Her limanda bir kız diye diye ayak basacak limanın, sığınacak insanın kalmadı oğlum.
Görürsem söylerim.
Tüh, Allah cezanı versin. Adnan Bey, ne kadar teknik detaylara inilirse inilsin, konu sonunda dönüp dolaşıp gene Amerikan ilişkilerine dayanacaktır. Sizler bu konudaki söyleminizi muğlak bırakmak yerine resmi cümlenizi sarf etmek zorundasınız. Biz de muhalefet olarak bizden beklenen parti görüşünü ortaya koymak durumundayız.
Bu toplantıların amacı gündemdeki teknik sorunların ayrıntısına inmek Baran Bey. Yüksek devlet politikalarına girmek değil.
Beyefendi, bu toplantıların amacı bence delil toplamak. Her düzeyde, her bilgi kırıntısı aleyhimizde delil olarak kayda geçiyor. Sizin farkında olmadığınız bu. Siz dersi kaynatmaya çalışıyorsunuz. Ama bu adamlar detaycı, kayıtçı ve kincidir. Pardon. O arıyor.
Buraya çağır, öğlen göreceğim.
Günaydın. Nasılsın? Pazarda mısın? Ne yapıyorsun pazarda?
Ben bütün mutfak alışverişlerini kendim yaparım. Yemeklerimiz tazeliğiyle ünlüdür.
Bugün alışverişi fazla uzatma. Seni bir an önce görmek istiyorum.
Daha bir iki saat işim var. Ama sonra seni çok güzel bir yere götüreceğim. <laughs> Yemek için bir yer düşün demiştin ya.
Hı hı.
Aksu'ya gidiyoruz öğlen. Dere kenarında çok hoş bir yer. Ufak balıkçılar var. Hoşuna gidecek eminim.
Hoş geldin.
Kusura bakma, geciktim biraz.
Önemli değil. Aslında biraz bekleyelim burada diyecektim ben de sana. Birkaç dakika. Baran şimdi toplantıdan çıkacak. Seninle çok tanışmak istiyordu.
Olur. İstersen onu da götürelim Aksu'ya.
<laughs> O kadar da uzun boylu değil. Gel, çıkacaklar şimdi.
Ya Havin, çok kötü bir şey oldu. Neredesin sen?
Ne oldu? Dur ağlama Lale ya.
Kamil geldi Havin. Arabanın plakasından bulmuş burayı. Güzellikle yollamaya çalıştım, laf anlamadı. Şimdi gitti bir otele yerleşti. Akşama gelecekmiş. Burada kalacağım, otelde var, acayip para yaparız filan diyor ya. Balta olacak çok kötü. Ne yapacağımı şaşırdım.
Allah kahretsin ya. Dur sakin ol. Bu kadar kolay değil. O artık bize hiçbir şey yapamaz. Söyle çocukları içeri falan almasınlar. Dik hepsini kapıya giremesin.
Ya sahte kimlikle işletilen oteli kaç gün açık tutabilirsiniz filan diyor ya. Seni görmüş, her şeyi biliyor.
İnanmıyorum Lale ya. Dur bakalım, bakarız çaresine. Hadi ararım ben seni sonra.
Ne oluyor Sibel? Size bir rahatsızlık çıkartan falan mı var?
Yok Lale'nin eski sevgilisi. Pislik bir adam. Söyledim çocuklara içeri almazlar, olur biter.
Gel otele gidelim. Önce o sorunu halledelim. Yemeğe sonra gideriz.
Gerek yok. Biz hallederiz. Gerçekten. Gel arkadaşın çıkmış mı bakalım?
Şurası ikinci oda. Baran'la 10 yıldır arkadaşız. Dünyadaki en yakınımdır. Hoş, başka yakınım da yok ya. Ailesi de ailem gibidir. Bir tek karısıyla biraz anlaşamıyoruz gibi ama o da iyi kız. İdare eder.
Ha, arkadaşın evli demek.
Ya uzun hikaye. Sonra anlatırım. Ya kaç oldu? Yarımda çıkacaklardı.
Ne oluyor ya? Çıkmıyorlar galiba. Baran! Şşt! Şşt bak bak gel. Kim var bak gel. Gel gel. Bak. Bir dakika gel. Hay Allah çıkamıyorlar ya. Ne oldu ya? Bembeyaz oldun. Heyecanlandın mı yoksa?
Yok yok. Hadi gidelim biz o zaman.
Tamam. Kaçmıyor Baran. Acıktım. Şu dere kenarı lokantasını görelim bakalım.